Bak Banu'yla Murat'ın evinden geliyorum. Acele edin lan biraz. Bence çok güzeldi.
Aynen katılıyorum, süperdi.
Ben arkadaşlara başarılar diliyorum.
Alıyorum, alıyorum.
Sizin çok güzel etle tırnak gibi, can kan gibi, kemikle eklem gibi bir grup olmanız lazım. Size yazılı kemer, sürekli yazı akacak kemerden. Böyle tutarsınız. Başka da bir kere pongoyu bilmiyorsunuz. Bir gösteriyorum pongoyu, izin verirsen.
Tabii tabii tabii.
Ver müziği. Bak ritim görüyor musun? Eller. İşte pongo. Yapın bakayım bunun hepsini. Dibidiler. Yap bakayım, kaldır elini. Dön bakayım kendi etrafına. Hızlı dön benim yaptığım gibi. Let it be, let it be. Güzel oldu evet. Tamam bunları alalım. Hoş geldiniz İstanbul'a, hoş geldiniz. Tamam çıkabilirsiniz hadi. Gel buraya. Gelin buraya. Oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Adam mısınız da biz sizi İstanbul'a çağıracağız lan? Ne köy ne kasaba sizden. Defolun gidin şimdi. Defolun gidin. Tipsizler. İstanbul'a geleceğimi bekliyor bir de. Kapıyı da çarpma. Evet sıradaki.
bin üç yüz yetmiş sekiz.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Alacağım.
Merhaba.
Merhaba, sen Türk değil misin?
Ee, ben e, Rana Schimmelfennig.
Kim?
E, Rana Schimmelfennig.
Oldu canım, bana da, ben, bana da söyle bir buçuk olsun.
E, ben e, ben Almanya'dan katılıyorum yarışmaya.
<laughs> Almanya'dan güzel evet.
Evet. E, ben biraz komplike e, bir dans hazırladım sizin için.
Evet.
E, e, hafif oriental, e, bir bale biraz. Biraz karışık, evet.
O olmuyor, o olmuyor. Öyle olmuyor. Bir dal. Bir daldan yapacaksın.
E, bir dal.
Olmuyor Berkut, öyle bakma. Kurallarımızı biliyorsun.
E, çok rica etsem.
Ama kız yani yapacaksa üç tane birleştirebilir.
O, olur
E, ben çok
Ya bir kere de
be öyle.
çalıştım.
kuralından feragat edeceksin arkadaşım sen de ya.
E, ben çok çalıştım. Çok rica etsem sizden yapabilsem.
Bir kere üç tane yapsın kız ya.
Ya kişiye göre mi kural koyuyoruz şimdi?
E,
Ya kişiye göre değil kız anlatacak saatler bak gecik kalıyoruz. Başla hepsini karışık yap.
Benden geçemezsin.
Ya dur ön yargılı davranma arkadaşım. Vallahi ağzına çakacağım şimdi ha. Hadi lan sen de uzatıttın hadi.
affedersiniz, hemen başlıyorum.
Geçişi gördün mü?
Alkış tut, alkış. İki elini birden vurunca alkış olur. Sen? Gayet estetik. Bence de gayet estetiksin. Helal olsun sana. Gayet estetiksin.
Çok teşekkür ederim.
Gayet güzel geçiş yaptın.
Merci.
Ee, bence İstanbul'a gelsin.
Kesinlikle gelmesin.
E, ben çok özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum.
Bence gelsin. Peki sen neden e, sen neden katıldın?
E, benim bir e, hikayem var.
Evet.
E, sizi de üzmek istemem ama paylaşmak da istiyorum.
Bize evet.
E, e, benim papa, e, benim e, papa Alman.
Papa kim lan?
E, papa sizde nasıl diyorlar? E, baba. E, baba.
Baban he baban.
Benim baba e, Al- Alman.
Evet baban. Evet.
Benim annem Türk. E, biz Almanya'da e, melez oluyorum ben.
Sen kırma mısın? Biz kırma diyoruz ona, evet.
Evet. E, ve onlar evliler Almanya'da.
Evet.
Çok uzun süre önce. Benim babam çalışmak için Türkiye'ye geldi.
Güzelim, burası dans yarışması.
E, biliyorum ama lütfen dinleyin, çok önemli.
Yani biz, ben o kadar da değil. O kadar da değil.
Lütfen ön yargılı davranmayın lütfen.
Bir dakika ama burası dans yarışması. Yani burası bir dakika burası dans yarışması.
Çok kısa.
Babanla ilgili sorunun varsa Amerika'dan link çeksinler buraya.
E, benim,
Buraya bağlansın. Bu dans yarışmasının kuralıdır.
ben babamla çok uzun zamandır görüşmediğim için çok üzgünüm.
Tamam bağla, ver adını babanın. Adı ne babanın?
E, Roland Schmelfenning.
Roland Çimenfeli. Roland Çimenfeli'ni bağlar bakın, bağlar mısınız? Roland Çimenfeli bağlar mısınız? Heh. Bağlanacak şimdi. Televizyon dünyası burası. Entertainment.
Çok heyecanlıyım ben.
Herkesi buluruz. Roland Çimenfeli hazır mı? Senin babanın nasıl bir adam benzediğini hatırlıyor musun?
Çok on sene önce ben onu görmüyorum.
Tamam, bir tane vesikalık fotoğraf bulun rejiden.
on sene oldu.
Bir vesikalık fotoğraf ekranın kenarına koyun rejiden. He, onu koyun, bunu Roland Fanning diye yazın altına. Tamam, konuşsun bakalım. Halo?
Alo papa?
Anne meine Tochter.
Alo papa?
Meine Tochter.
Papa ben seni çok özledim. Papa ben seni çok özledim. Çok uzun zaman oldu sesini duymayalı.
Kızım seni çok özledim.
Baba, oh, baba.
Aa, uzun zamandır burada e, kalıyorum be.
Baba.
<laughs>
Oh, baba. Baba ne olur.
Ne desin sen? Ne desin sen?
Ben, papa ben bir dans yarışmasına katıldım sana ulaşabilmek için.
Dans yarışması mı?
Evet papa, bu e, sabaha kadar dans yarışması var, ona katıldım.
Dans yarışmasına mı girdin?
Evet papa. Papa sevinmedin mi sana ulaşmak için?
Kızım Allah belanı versin.
Papa?
Kızım Allah belanı versin.
Papa?
Sen beni nasıl rezil edersin dans yarışmasında?
Papa niye böyle diyorsun?
Allah belanı versin, arama beni, kızım değilsin.
Bu kadar sene sonra.
Nein Roman Schweinen Gott.
No Papa, no.
O Scheiße!
Nein Papa, nein, nein. Don't do this, don't do this.
Oh Scheiße! In meinen Kleiderstiesen achten musste.
Nein Papa, nein. Ich, bitte, bitte, bitte mich nicht.
Ya fucken Sie!
Papa tamam, istemiyorum daha fazla konuşmak.
Kapat telefonu, Allah belanı versin. Annen gibi sen de kapat.
Berkut müdahale et şuna ya.
Ya bir dakika, ne oluyor ya? Ne oluyor? Senin babanı, kızım babanı niye aradın?
Ben çok özledim onu.
Böyle bir adamı niye arıyorsun? Bırak defolsun gitsin.
Çok pişmanım ben.
Girmesin hayatımıza, defolsun gitsin. Tamam, sen geliyorsun İstanbul'a. Bundan sonra da senin manevi babam benim. Tamam mı?
Gerçekten mi?
Senin eğitimini üstleniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Orta ikiden bir daha başlatacağım seni. Üniversiteye kadar okutacağım. Tamam mı?
Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Şeyde e, Üsküdar'da da bir tane barınak var. Oraya seni yerleştireceğim. Tamam hadi defol git şimdi. Hadi git.